Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Mercedes EQ'larda, şu an EQB'nin içerisindeyim ama tüm EQ serilerinde bu söyleyeceklerim geçerli. Şimdi biliyorsunuz kış aylarında menzil çok düşüyor. Şu anda da bir kış ayındayız, Aralık'tayız. Hava 7-8 derece. Soğuk bir hava var. Yine yaz aylarında da geçerli, sıcak havalarda. Ne yapıyoruz? Yola çıktıktan sonra klimamızı açıyoruz, kaloriferimizi açıyoruz, koltuk ısıtmamızı vesaire açıyoruz. Burada da kışın menzil kaybımız çok oluyor. Hem klimaya yani kalorifere giden enerjiden dolayı hem de bataryayı soğutmak için gereken enerjiden dolayı. Bu kayıpları minimuma indirmek için yapmamız gereken belli şeyler var. Bu sayede yola çıktıktan sonra menzilimizi daha da arttırabiliyoruz. Nasıl yani, bu nasıl oluyor diyecek olursanız, kış ayındayız şu an mesela, ben arabaya bindim, çalıştırdım, kaloriferimi açtım. Hava soğuk olduğu için batarya kendisini çalışması gereken sıcaklığa getirmesi gerekiyor öncelikle. Yola çıktığı zaman bataryanın içindeki enerjiden veya ısı pompasından bu şekilde kendini ısıtmaya çalışıyor ki çalışabileceği en verimli aralığa çıkabilsin. Bu aralığa çıkarken aynı zamanda siz kaloriferi de açtığınız için kalorifere de enerji yolluyor. Bundan dolayı da çok fazla bir enerji kaybı oluyor. Menzilinizde düşüş oluyor. Bunun önüne geçmek için Mercedes araçlarına pre-conditioning yani ön iklimlendirme diye bir şey koydu. EQ serilerinin tamamında bu ön iklimlendirme seçeneği mevcut. Ön iklimlendirme sayesinde menzilinizde kaybı düşürebiliyorsunuz. Daha uzun menzil elde edebiliyorsunuz ama bunun belli başlı şartları var. Normal bir şekilde direkt ön iklimlendirmeyi ayarladınız. Atıyorum saate göre ayarlayabilirsiniz. Klimada burada gördüğünüz gibi ön iklimlendirme var. Buna tıkladığınız zaman burada işte şeyler var. Kapalı şu an. Bir defalık veya hafta profili şeklinde. Bir defalığa geldim. Bir defalıkta şurada görüyorsunuz. Mesela kalkış zamanı sabah ben 6'da kalkacağım dedim. Şu an kendini 6'ya görüyorsunuz kurdu. Sabah 6'da hazır olacak şekilde kendini iklimlendirecek. Ama burada dediğim gibi bir ufak bir şey var. Normal bir şekilde şarja takılı değilken ön iklimlendirmeyi ayarladığınız zaman sadece kabini ısıtır, soğutur. Burada seçenek de var işte. Sadece sürücü koltuğu derseniz sadece sürücü koltuğunun koltuk ısıtmasını açar. Değilse yolcu koltuğunda koltuk ısıtmasını açar veya anahtar üzerinden seçeneği var. Anahtarda kilitleme tuşuna bastığınız zaman iklimlendirmeyi aktif ettiği seçenek var. Araç şarja takılı değilse sadece arabanın içini iklimlendirir. Eğer siz diyorsanız ki yolda bataryayı ısıtmaya ya da soğutmaya bir daha enerji kaybetmesin, burada öne çıkan şey bataryanın şarja takılı olması. Aracınız eğer şarjdaysa, ön iklimlendirmeniz hazırsa sabah kalkış yapacağınız saatte Hem arabanızın iç sıcaklığını istediğiniz seviyeye getirir hem de bataryanızı ısıtır. Böylelikle yola çıktığınız zaman bir daha ne arabanın içini ısıtmaya enerji ekstradan kaybedersiniz ne de bataryanın ısınması için gerekli enerjiyi kaybetmiş olursunuz. Duvara şarja takılı olduğu için şebekeden o enerjiyi çeker ve hem bataryasını ısıtır hem de arabanın içini istediğiniz koşula getirmiş olur. Bu sayede işte daha yüksek menzil elde etmeniz mümkün. Ha bu şehir içinde ben günde 10-20 kilometre kullanıyorum diyenler için bataryanın ısınma mevzusu çok önemli değil. Çünkü şehir içinde 10-20 kilometre yapıyorsun. Bir daha menzille çok bir işin yok. Akşam geldin mi tekrar şarja takarsın ama uzun yola çıkacağınız zaman veya bir günde çok yüksek kilometreler yapacağınız zaman, menzile ihtiyacınızın olduğu zamanlarda bu şekilde aracınız şarjdayken ön iklimlendirmeyi ayarlarsanız yola çıkmadan aracınız tamamen hazır hale gelir. Bataryanız ısınır, aracın içi güzel bir sıcaklığa ulaşır ve bu sayede yola çıkarak öngörülen menzilden kayıp olmadan gitmiş olursunuz. Burada maliyet açısından ikisinin de bir farkı yok. Çünkü yola çıkacağınız zaman da ısıtacaktınız. Batarya da kendini ısıtacaktı. Ama o sefer bataryanın içindeki enerjiden kullanarak ısıtacaktı. Şebekeye bağlı prize takılı olduğu zaman da prizden aldığı enerjiyle bu işlemleri gerçekleştirmiş oluyor. Peki şu soruluyor mesela, şarjım 6'da bitti, ben 8'de çıkacağım. Bu işlem yine gerçekleşiyor mu? Eğer prize, yani araç şarja takılıysa, şarj işlemi dursa bile bu başladıktan sonra yine şebekeden güç çekiyor. Bunu denemedim. Mercedes İngiltere bununla ilgili bir bilgilendirme yapmıştı. Orada gördüğüm kadarıyla. Şimdiye kadar deneme fırsatım olmadı benim. İnşallah Ocak'tan sonra bunu deneriz ve denediğimiz bir videoyu çekeriz. Burada ayarlamayı dediğim gibi bir defalık yapabiliyorsunuz. Mesela 6'yı ayarladım mı bu sabah 6'da devreye girecek. Şu an araba şarja takılı değil. Bu şekilde eğer ben bunu gerçekleştirirsem sadece 6'da, sadece sürücü koltuğunu da seçmediğim için hem yolcu koltuğumun hem sürücü koltuğumun ısıtmalarını açıyor. Araç içini uygun bir sıcaklığa getiriyor ve o saatte hazır olmuş oluyor. Hafta profili var dediğim gibi. Planlamak istiyorum diyorum. Burada yeni zaman ekleyebiliyorsunuz. Pazartesi şu saat, salı şu saat, çarşamba şu saat şeklinde. Böylelikle haftalık planınızı yapıyorsanız, eğer her hafta aynı rutini sergiliyorsanız bunu yapıp uygun koşula gelmesini sağlayabilirsiniz. Ayarlarda işte anahtar üzerinden ön iklimlendirme var. Otomatik olmasın diyorsanız anahtardan basınca çalışabiliyor. Bunun bir farklı yolu da var. Mercedes Me, ama ülkemizde maalesef ki kullanımda olmadığı için biz bunu kullanamıyoruz. Şimdi bunu kapatmak istiyorum. Bakın şurada çıktığı için sarı şekilde gözüküyor. Bu sarı ne demek? Beklemede beni kurdun, programladın. Ben saatimi bekliyorum. Saati gelince de bunun yanında bir de kırmızı işaret yanar.
Ekranda da yine o menü çıkıyor. Ekranda görüyorsunuz fan simgesini. Şu an ben mesela yapmayacağım sabah bir şey. O yüzden kapalıya getirmem yeterli oluyor. Bu videodan da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.